2001 yılında trafik kazası geçirdim. Ondan sonra ahşaba merak saldım. O gün bugünden beri ahşap işliyorum. Kaşık yapıyorum, merdane, oklava, aklınıza gelebilecek her şeyi yapıyorum. Trafik kazasında 9 sinir zedelenmesi, omurilik kırıldı. Omurilikten dolayı belden aşağı felç oldu. Aşağı yukarı 21 yıl bitti, 22 yılın içine girdim. 16-17 yıldır da bu işle uğraşıyorum. Devam ediyor böyle işte bu şekilde. İstanbul'da çalışıyordum, yatak fabrikasındaydım. Buraya izne geldim. İzne geldiğim zaman trafik kazası geçirdim burada. Orada araba işte beni uçuruma gitti. Tavanla koltuk arasına sıkıştırıp omuriliğimi kıraraktan belden aşağı felç oldum. Kendi atölyem var. Evimin altına küçük bir atölye kurdum. Orada üretiyorum. Yazları, kışları full sürekli üretiyorum, yapıyorum. Yazları 3 ay, 4 ay burada satıyorum. Burası kapandıktan sonra sezon bitince İstanbul'da fuarlara gidiyorum. Fuarlarda satıyorum. Böyle devam ediyor hayat.
Çeşit olarak hep farklı farklıdır. 14-15 çeşit ürün yapıyorum sattıklarım. Ayrıyeten ama ahşap ne olursa hepsini yapabiliyorum. Tabii ki bizim gibi olup da veyahut da sağlam olup da sokakta insanlara el açıp dilenenler var. Ben mesela o dilenme şeyine çok karşıyım. Kendim hem zaman geçirmek hem de böyle şeylerden beynimi, kafamı dağıtmak, ahşapla uğraşıp huzur bulmak istedim. Yani gayet de iyi yaptım. Ben sağlam insanın yapamayacağı her şeyi yapabilirim. Ellerim tutuyor. Ellerim tuttuğu sürece her şeyi yapabilirim. Böyle yani. Hiçbir eğitim almadım. Sadece tamamen kendi merakımla bu işi yaptım. İşte bir tane yaptım, oldu mu dene bilenlere sordum. İşte şurasını şöyle yap, böyle yap derken kendimi gittikçe geliştirdim. Aşağı yukarı da 13-14 yıldır profesyonel olarak yapıyorum. Ordu'da sadece bu işi yapan sadece ben varım. Benden başka kimse yok. Ahşapla uğraşmak çok güzel. Hele de şimşirle uğraşmak, bunu oymak, yapmak ayrı bir sanat yani. Şimşir kaşığı sorarsanız bu şimşir kaşığı aşağı yukarı yarım saat 40 dakika kadar büyüklüğüne göre sürebiliyor.